Öncelikle yağımızı alıyoruz ve tavamıza atıyoruz, eritiyoruz. 75-100 gram yağ eritilecek. Daha sonra onun içine 175 gram pirinç unu atılacak. Balımızı ısıtmak için kaynar suyumuzu koyuyoruz ve bu balımızın akıcılığını sağlayacak. Erimiş olan yağımızda pirinç unumuzu kavurmaya başlıyoruz. Kavurduğumuz unumuza balımızı, ısıttığımız balımızı ekliyoruz. Isıtmamızın sebebi daha kolay akıcı olabilmesi. Üstüne tavuk beyazımızı ekliyoruz ve sütümüzü ekliyoruz. Sonra iyice karıştırmaya başlıyoruz. Bademlerimizi ekliyoruz. Hamurumuzdan parçalar alarak bunları yassı köfteler haline getiriyoruz ve diziyoruz. Normal olarak Osmanlılar kızartma yağı dediklerinde susam yağı kullanıyorlar. O olmazsa tereyağı. Köftelerimizi yağımıza atıyoruz. Buyurunuz. Afiyet olsun.